Meriç Nehri, Yunanistan ile Türkiye sınırının bir kısmını oluşturan, Bulgaristan'da doğarak Türkiye'ye giren ve Edirne üzerinden Ege Denizi'ne dökülen bir akarsudur. Meriç Nehri üzerinde günümüzde mevcut olan köprünün yerine bir ahşap köprü bulunmaktaydı. Bu köprünün 1827 yılında oluşan selde yıkılarak 3874 kuruşa tamir ettirildiği resmi belgelerde yazmaktadır. II. Mahmud Edirne ziyaretinde burada gördüğü ahşap köprü yerine kagir bir köprü inşa edilmesinin zaruri olduğunu görerek yeni bir köprü yapılmasını emretmiştir. 1833 yılında temelleri atılan köprünün inşaatın Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu ekonomik bunalım sebebiyle durdurulmasına karar verilmiştir. Bu inşaat 1847 yılında ancak Abdülmecid döneminde tamamlanabilmiştir. Köprünün ortasında mermerden yapılmış bir seyir köşkü de bulunmaktadır. 263 metre uzunluğunda, 7 metre genişliğinde, 13 ayak üzerinde, 12 sivri kemerli köprünün ayaklarında boşaltma gözleri bulunmaktadır. Köprü ayaklarındaki selyaranlar üçgen profildir. Menba tarafında Edirne yönündeki birinci boşaltma gözünün kemeri üzerinde kemere sarılmış kabartma şeklinde karşılıklı ejder figürleri, sol tarafında ay yıldız ve 12 hayvanlı Türk takvimi bulunmaktadır. Seyir köşkü arkada 3, öndekilerden sağda ve solda olanları birbirine bağımlı toplam 7 sütun üzerine yuvarlak kemerle oturan aynalı tonozlu üst örtüye sahiptir. Köşkün alınlık bölümü neoklasik ampir üslubuyla bezenmiştir. Ay yıldızlı püsküllü alemler, ok, bayrak, kılıç demetleri alınlıkla görülen öğelerdir. Tonozun içinde ise Batılılaşma döneminde yaygınlaşmaya başlayan duvar resimleri yer almaktadır. Alınlığın ortasında yuvarlak madalyon içerisinde padişahın tuğrasının silik izleri günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır.